Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İngiltere iran maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda yayınlanacak sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. İngiltere iran maçı yirmi bir Kasım Pazartesi günü saat on altıda T R T bir'den canlı olarak naklen şifresi yayınlanacak. İngiltere iran maçı e, T R T bir ekranlarından canlı olarak takip edebilir, izleyebilirsiniz. Maçtaki muhtemel on birleri de sizlere aktaralım. İngiltere'den başlayalım. Kalede Jordan Pickford'un oynaması bekleniyor. E, defans üçlüsünün baktığımızda e, Kyle Walker, Eric Dier, Harry Maguire, orta saha dörtlüsünün Kieran Trippier, Jude Bellingham, Declan Rice ve Luke Shaw. Hücum üçlüsünün ise Mason Mount ve e, Raheem Sterling, Harry Kane'den oluşması bekleniyor. İran'a baktığımızda İran'ın muhtemel on biri kalede e, Beiranvand oynayacak. Muharremi, Hüseyin'i, Pouraliganji ve e, Aşfasi e, defans dörtlüsü. Onların önünde Ezatolahi, onların önünde Amiri, Jean Bakşaş, Nourollahi, e, Golizadeh ve e, Forvet'te de Serdar Azmun'un oynaması bekleniyor. Muhtemel on birlerde iki takımın da bu şekildeydi. Bu zorlu doksan dakikada İran, İran ve İngiltere arasındaki mücadelenin bakalım nasıl sonuçlanacak, bunu e, büyük bir merakla bekliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.